Merhaba sevgili arkadaşlar ve hoş geldiniz. Bugün bakmak istediğim konu iletişim engeli olanlar, iletişim olmayanlar, arada biraz soğukluk, mesafe olanlar, kırgınlıklar, dargınlıklar, ayrıldınız mı, artık bitti mi, bir süredir görüşmüyorsunuz, iletişiminiz yok, o yazmıyor, siz yazmıyorsunuz. Peki, şu an onun aklından neler geçiyor? İletişim engeli kalkacak mı? Tekrar yüz yüze görüşme var mı? Ve en önemlisi barışma olacak mı? İletişim, eylem. Tüm bunlara bakmak ve incelemek istedim. Şimdi bakalım şu an aklında neler geçiyor? Düşündüğünüz kişi. Hmm. Şimdi burada e, duygusal bir e, adım atmak istediğini ama sizin tepkinizden çekindiğini de görüyorum. Bu yüzden de bir kararsızlık içinde. Burada e, bir ihanet durumu olmuş olabilir. Üçüncü kişilerin etkisi olmuş olabilir. Her halükarda burada aklınızdaki kişinin şu an e, üzgün olduğunu, kalp acısı, gönül acısı ve çektiğini ve özellikle de sizi çok fazla düşündüğünü ama e, şöyle düşünüyor. O ne kadar güçlü, ondan da bana adım yok. O da hareketsiz, o da eylemsiz. Acaba onun duyguları hala bana devam ediyor mu? Yani burada e, çok ciddi kaygı ve endişe duyan bir kişi duruyor benim karşımda. Peki başka aklından neler geçiyor? Size e, belki de ilişkinin sonlarına doğru ya da iletişiminizin kesilmeden önceki zamanlarında burada size bir haksızlık etmiş, size adaletli davranmamış. Yani ilişkide ya da iletişimde burada bir alma verme dengesi yok. Bir taraf belki daha fazla ilgi bekledi, daha fazla özveri, daha fazla çaba bekledi. Diğer taraf yeterince bunu sağlayamadı. Yani burada onun verdiği kadarını aldınız, onun e, geldiği kadar sizin hayatınızda ilişki içinde oldu. E, ve şu anki düşüncelerinde size geri dönmek, sizinle iletişime geçmek evet var. Duygularının da hala devam ettiğini görüyorum ama bu adımı atmakta ve harekete geçmekte de oldukça da zorlandığını görüyorum. Yani şunu da düşünüyor, ben bu ilişkinin sorumluluğunu üstlenebilir miyim? Yani burada belki siz onun hayatında tek kadın olmak istediniz. Eğer üçgen bir durum içindeyseniz. Belki tek kadın olmak istediniz ya da e, hayatınız, onun hayatında onun e, sizinle ilgili daha net, daha böyle somut eylemlerini ve adımlarını beklediniz.
O kişi bunu size vermekte. Yani burada ilişkinin e, ciddi sorumluluğunu almak, ciddiyetini e, gerçek hayatın hayatına geçirmek. Yani burada net kararlar alamadı. Ve bunu ilişki içinde yansıtamadı. Ve diyor ki evet ben bu konuda ona haksızlık ettim, onu ihmal ettim, onu hep muhtaç bir enerjide bıraktım ama ben tekrar ona geri döndüğümde ne ile karşılaşırım? Yani burada deste altında da e, kılıç kraliçesi var. Senin tepkinden, ona karşı dik duruşundan, belki de onu haşlamandan dahi çekiniyor. Bu yüzden burada ne kadar duyguları devam etse de, ne kadar seni düşünse de e, net karar veremediği için, net karar vermekte zorlandığı için bir türlü harekete geçip iletişime geçememe ve sürekli kendini baskılama, kontrol altına alma durumu var. Evet, biraz burada yani dengesiz bir e, duygu durumu, e, netlik yok. Çaba sarf etmekte, gerçekten o adımı atmakta bir türlü o enerjisini dengeleyemiyor. Net olamadığı durumlar var. Peki soralım ve diyelim ki bu kararsızlıktan, bu netsizlikten arınarak iletişime geçme durumu var mı? Tekrar haberleşme, yüz yüze gelme, görüşme, konuşma. Size adımı atacak mı? Ya da bu korku ve kaygılar onu tamamen vazgeçiş kararına mı götürecek? Şu anda beni izleyen kişinin düşündüğü ve aklındaki kişi adım atıyor mu? İletişime geçiyor mu? Şimdi burada net bir şekilde, keskin bir şekilde bir bitiş varmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bu kişinin kendi kuralları var, kendi doğruları var, böyle soğuk bir duruşu var, duygusuz belki, belki de duygularını çok yansıtamıyor. Çünkü burada Kılıç Kralı biraz ketum bir insandır. Onu böyle duygusal hallerini göremezsiniz. Daha çok mantığıyla karar verir, mantığıyla hareket etmeye çalışır. Yani size böyle aşk serenatları yapmaz, romantizmi çok fazla size yansıtmaz. Yani soğuk böyle bir görünüşü vardır ama duygularını da içinde yaşar. Yani ne düşündüğünü, ne hissettiğini, seni sevip sevmediğini, seninle ilgili niyetlerinin ne olduğunu asla anlayamazsın. Ve e, burada evet, yani burada bir gidiş var ve net bir şekilde bitiş var gibi görünse de tekrar tamamlanmak, devam etmek isteği var aslında. Ama işte burada harekete geçmek e, konusunda hala o ketumluğunu e, devam ettiriyor. Yani peki iletişime geçecek mi? Ne yönde karar alır bu kişi?
Şimdi burada diğer e, kişilerle, senin dışında diğer seçenekleriyle e, belki de şansını denemek istedi. Yüzeysel de olsa, takılmalık da olsa e, belki onlara yönlenmek istedi ama olmuyor. Yani olmuyor ve e, bunu evet bir şekilde bu şey belki böyle bir iletişim içine girmiş olabilir ama burada bakış açısı tamamen değişmiş. Yani eğer aranızda üçüncü kişiler etkisiyle iletişim kopan varsa veya e, ihanet ya da baş, sizin dışınızdaki başka kişiler, kişilere e, iletişimi, haberleşmesi, görüşmesi gibi durumlar yaşadıysanız şunu söylemek istiyorum ki tamamen burada artık bakış açısını değiştiren bir insan var. Sizi e, özlediğini görüyorum, sizi düşündüğünü görüyorum. E, onunla şöyle yapıyorduk, onunla e, şu yerlere gidiyorduk, onunla e, güzeldi, mutluydum ben. E, yani burada e, biraz pişmanlık var ama size adım atmak konusunda da hala e, duran enerjilerde, çünkü çünkü sizden hakikaten çekiniyor bu kişi. Yani sizden o sizinle iletişime geçtiği takdirde sizden beklediği olumlu tepkiyi alamamak ve e, yani burada çünkü sen de ona rest çektin. Çünkü sen de ona e, sınırlarını belli ettin. Kırmızı çizgini çektin. Dedin ki bundan sonra böyle olursa ben artık istemiyorum. Ben netlik istiyorum. Restini çektin, kararlarını sen de ona e, net bir şekilde ifade ettin. Hala öyle mi düşünüyorsun? Ve seninle iletişime geçtiğinde peki e, beklediği tepkiyi alamazsa? Yani bunun çok fazla e, o karamsar düşünceler var. E, diyor ki çok şey yaşadık biz. Biraz da kendini yorgun hissediyor aslında. Yani ben buradaki kişinin biraz e, psikolojisinin de duygusal anlamda düşük olduğunu görüyorum ama hala da seninle iletişime geçmek konusunda e, kaygıları var. Ya diyor başka birine ilgi duyuyorsa, ya hayatına başka birini aldıysa. Çünkü ben ona haksızlık ettim. Ben onu ihmal ettim. Kendisiyle bir yüzleşme halinde şu anda. Peki son kez soruyorum. Tüm bu yüzleşmeleri yaşadıktan sonra Ne yönde karar alır ve onunla iletişim olur mu? Şu anda beni izleyen kişiye, aklındaki kişi, düşündüğü kişi adım atar mı, duygusal adım atar mı? Şayet atarsa bu ne zaman olur? Zaman da istiyorum. İletişim olur mu? İletişime geçecek mi? Kendisiyle çok fazla, e, yani o kadar sık karar değiştiriyor ve kendi fikirleriyle o kadar kaos yaşıyor ki kendi düşünceleriyle çatışıyor. Evet, burada ben olumlu bir takım gelişmeler olacağını görüyorum ve dörtlü vakitte, yani bir ay içinde, belki önümüzdeki ayın beni izlediğiniz şu andan itibaren, bu ayın ya da önümüzdeki ayın dört, on dört ve yirmi dörtlerinde ya da dört hafta içinde tüm bu kendi içinde yaşadığı duygusal çatışmalar, düşünce çatışmaları net bir şekilde karar vererek bir iletişimi olacak, dışarıda bir görüşmeniz olacak, belki bir arkadaş toplan, arkadaşı da dahil ederek, ortak tanıdığınız bir kişiden yardım, destek isteyerek dışarıda bir görüşmeniz var. Ve bu seninle iletişime geçmek, seninle görüşmek onun için artık şöyle bir hal almış, yani zafer ya da yenilgi. Ama diyor ben kazanacağım. Ben e, bu zoru başaracağım. Ben onunla bu yola devam edeceğim. Ama o kadar inatçı bir tarafı da var ki, o kadar egoist bir tarafı var ki biraz sizden de ilgi beklemiş. Yani ilk adımı sizden de beklemiş. Yani o beni arasın. İlk iletişime geçen taraf ben olmayayım, o olsun. Çünkü genel olarak da zaten ilgiyi seven bir insan. Yani ilgi görmeyi, göz önünde ilgi çekmeyi, göz önünde olmayı, alkışlanmayı, pohpohlanmayı, aman da sensin. Yani biraz böyle bir bencil tarafı da var. İlgiyi çok seviyor, alkışlanmayı, takdir görmeyi çok seviyor. Bundan dolayı da önce e, senden bekledi. Biraz da inatçıyız bu arada. Senden bekledi. Senden de adım gelmediğinde ikilemler yaşadı. Seni de kaybetmek istemiyor. Ve diyor ki biz tekrar e, problemlerimizi çözebiliriz, sorunlarımızı çözebiliriz. Ben çünkü onu kaybetmek istemiyorum. Şu anda her ne kadar net olamasam da, ne kadar e, duygusal çalkantılar yaşasam da, ikilemler yaşasam da ben onu kaybetmek istemiyorum.
Şu an kendisini evet size kapatmış. Hareket yok, iletişim yok, arama yok. Belki engellisiniz, engeli kaldırmıyor. Ama tüm bunları aşarak dediğim gibi e, işte bak engel dedik, iletişim engeli dedik. Tüm bunları aşarak size e, bir ay içinde ya da dediğim gibi dört, on dört ve yirmi dörtlerinde kesin bir iletişime geçiş var, dönüşü var, adımı var. Çünkü kendisini çok kötü hissediyor. Bu ilişkinin bitmiş olduğunu düşünüyor ama bunu kabullenmiyor. Acı çekiyor. Özellikle de belirsizlik sizden, sizinle ilgili belirsizlik. Yani emin değil. Seninle iletişime geçecek ama senden nasıl tepki alacak emin değil. Bu ikilemlerinden dediğim gibi bir şifalanma, bir iyileşmeyle beraber e, tekrar bir şans an, e, istemek için kapınıza geliyor, iletişime geçiyor. Ona şans verirsiniz, vermezsiniz. Tabii ki bu sizin e, kararınız. Çünkü tarot rehberdir. Ta- tarot e, konuyla ilgili ipuçları verir. Size rehberlik eder. Işık tutar. Yani tarot rehberdir. Kararı siz verirsiniz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın sevgili arkadaşlar.